Bursa Büyükşehir Belediyesi, tarımsal üretimi desteklemek amacıyla %100 hibeli mazot desteği projesini başlattı. Proje kapsamında mazot desteği almaya hak kazanan 5807 çiftçiye Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in katılımıyla Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle mazot destek kartları dağıtıldı.
Bu desteğin tamamı Bursa Büyükşehir Belediye'miz tarafından karşılanmaktadır. Üretenin, emek verenin, toprağına sahip çıkanların, her güzel insanın köyünde bu kente ben de değer katmak istiyorum diyen her güzel insanın her zaman yanındayız. Her zaman yanında da olmaya devam edeceğiz.
Başkan Mustafa Bozbey, artan tarımsal maliyetlerin çiftçileri zorladığını vurguladı.
Tarımsal üretim gün geçtikçe artan girdi maliyetleri nedeniyle de ciddi bir baskı altındadır. Gübre, sulama, ekipman ve özellikle de mazot gibi temel girdilerde maliyet artışlarının çiftçilerimizin üretim yapma kapasitelerini doğrudan etkilediğinin çok iyi farkındayız ve biliyoruz da. İşte tam da bu noktada Bursa'mızın üreticilerini yalnız bırakmıyoruz, bırakmayacağız da.
Eski Milli Savunma ve Milli Eğitim Bakanı Turan Tayan da yine çiftçilerin sıkıntılı dönemlerden geçtiğini ve su sıkıntısı yaşandığını ifade etti.
Çiftçi ve köylü çok sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Bursa gibi yerde tek tük sınır ihtilafı olurdu. Hemen müdahale eder, barıştırırdık. Şimdi su ihtilafları aldı. Bir kaşık suyu paylaşma kavgası başladı.